Evet arkadaşlar, bugün Android'lere yani Oppo'dur, Redmi'dir, Huawei'dir, o telefonları nasıl Roblox indireceğinizi göstereceğim. Öncelikle VPN olarak Play Store'a giriyoruz. Burada arama kısmına geliyoruz Play Store'da. Buraya 11111 yazıyoruz. 4 tane 1 yazdıktan sonra burada bu uygulamayı indiriyoruz. Geliyoruz buraya. Uygulamayı açıyoruz. Burada sizden birkaç şey sorguluyor. Onlara evet, tamam, kabul et derseniz oluyor. Buradan buna basıyorsunuz. Tabii ben şimdi kapatacağım. Çünkü şimdi yapmayacağım. Geliyoruz burada. Ben şunları bir atıyorum. Şimdi buradan Google'a giriyoruz. Biraz geç açılıyor. Bekleyeceğiz biraz. Şimdi Happy Mod yazıyoruz buraya. Happy Mod. Eğer yazamıyorsanız mutlu mod da yazabilirsiniz. Geldik, tıkladık burada en üstte çıkana. TR Happy Mod Cloud yazan indir Happy Mod APK 3 3.2.6 Android için yazan şey tıklıyoruz böyle. Açılıyor. Bir süre bekliyoruz. Evet, açılıyor. İndirme kısmına dokunuyorsunuz. Happy Mod ile hızlı dur. Happy Mod ile hızlı indirme tuşuna basıyorsunuz. Üstte bir tane bildirim gelecek birazdan. Göstereceğim. Evet, indir diyoruz. Alttan geldi. İndiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, bekliyoruz. Ve izin ver diyoruz. Burada böyle bir şey geldi. Buna tıklıyoruz. Ben tıklıyorum. Açıldı. Açılıyor. Gördüğünüz gibi. Tamamlandı diyor. Tıklıyoruz. Bir dakika. Çok garip yerlere girdik. En son buradaydık. Evet. İndirdik. İndirdik Happy Mod'u. İşte oradan Happy Mod'a girip dur. Çok uzun sürecek. Ben tabletten yapıyorum. O yüzden şey oluyor. Tekrardan ben bir Happy Mod kısmına gelip açacağım tekrardan kaydı. Evet arkadaşlar. Şimdi ben indirdim. Şu an Happy Mod'un içine girdim. Orada bir bildirim geliyor ortadan bir tane. Siz onu aç aç tuşuna basıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buraya.
Buraya bir dakika. Ne oluyor? Alarm alarm diyor oğlum ya. Çok garip yerlere girdi. Hah, evet. Buraya Roblox yazıyoruz. Burada ilk çıkanı basıyoruz. Buradan indir tuşuna basıyoruz. İndir tuşuna bastığımızda indirilecek ve eğer dediğim bu 1111 VPN'i kullanırsanız işinize, yani bu benim kullandığım VPN çok güçlü bir VPN, asla bir şey olmuyor. Bunu kullanmanızı tercih ederim. Videom bu Tavsiye ederim.
Tavsiye ederim.
Videom bu kadardı. Görüşürüz.